Cümlemizi böyle bir akıbetten korusun. Casiye suresinin 35. ayeti kerimesi. Bunun böyle olmasının sebebi şudur. Siz Allah'ın ayetlerini alaya aldınız. Dünya hayatı sizi aldattı. Artık bugün ateşten çıkarılamayacaklardır. Ve onların Allah'ı hoşnut etmeleri de istemeyecektir. Ne diyecek? Bu dünya dolusu değil, bir dünya dolusu da olsa Allah'a ikram etmiş olsalar kabul edilmeyecek. Çünkü <laughs> Allah'ın yarattıklarına ihtiyacı yoktur. Allah-u Teala zalim değildir ki insanları ebedi bir azaba mazhar bıraksın. Lakin Allah-u Teala adildir. O eleysallahu bi ehkemil hakimindir. Allah hakimlerin hakimi olması nedeniyle haklıyı haksızdan, bileni bilmeyenden, iyiyi kötüden ayıran ve her nefsin kazandığını kendisine tas tamam verendir. Bu bakımdan Allah-u Teala ahiret aleminde insanların başlarına neler geleceğini bildirmiş, İnsanlar dünyada ömürlerini yaşarlarken her insanın anlayacağı bir şekilde teşbihlerle ve misallerle Allah-u Teala insanlara ayetlerini beyan etmiştir. İnsanlar Allah-u Teala'nın kendilerini hidayete ve kurtuluşa erdirecek olan gönderdiği peygamberlerini yalanlar ve ayetleriyle alay ederler. İşte ederlere, ayetleriyle alay edenlere diyeceğiz burada. Bir yanlışlık var burada. Harf yanlış vurulmuş. Evet. Edenlere, yani ayetleriyle alay edenlere, işte böyle insanlar ahiret aleminde ebedi azaba mazhar bırakılırlar. Çünkü her insanın iradesi kendi elinde olması nedeniyle her insan kendisinin vermiş olduğu hüküm ve bu hükümler içerisinde işlemiş olduklarıyla hesaba çekilecek olduklarını bilmelidirler. Bu duruma göre insan kötülük ederse Allah-u Teala'nın da vaadi hak olduğuna göre iyilere cenneti, kötülere de cehennem yurdunu hazırlamış. Muhakkak ki kötülerle iyileri ayıracak ve Allah adaletini yerine getirecektir. Bu durumda her nefis kendi kazandığının karşılığını tastamam görecektir. İşte böyle insanlar dünya hayatına aldandılar. Allah'ın verdiği nimetlerden istifade ederler. Lakin Allahu Teala'yı unuttular. Bugün insan dünyaya öyle dalmış ki çocuklarımıza dini İslam'ın terbiyesini veremediğimiz için çocuklar evleniyorlar.
Kadınlar ayrılığa kalkıyorlar. Bakıyor ki kocasında ben bu hayatı yaşayamam. Niye evlendin ondan? Ha, bir evliliğim olsun da gerisi kolay. Sonra ben ondan ayrılırım, istediğimden yatarım. Oh! Bugünkü zihniyet bu. İstediğiyle yatacak, para kazanacak ve dünyada yaşayacak. Ey insan! Bu ahvalle ortalık bozuldu. Aile mevhumu ortadan kalktı. Ailesine devam eden de çırılçıplak çocuklarını büyütmek şartıyla, çocuklarına da çırılçıplak örnek olmak şartıyla senin doğurduğun çocuktan, büyüttüğün çocuktan ne fayda gelecek? O da senin gibi olacak. Evet. Onun için İslam'ı yaşamamız lazım, İslam'ı. Allah'tan korkmamız lazım. Evet. İşte böyle insanlar dünya hayatında aldandılar. Allah'ın verdiği nimetlerden istifade ettiler. Lakin Allahu Teala'yı unuttular. Allahu Teala da onları o hesap gününde ateşe mazhar bırakarak diyeceğiz burada. Burada bir yanlışlık var. Bunları okutmamıza rağmen yanlış yazmışlar. Evet. Mahsur bırakarak ve onları unutacaktır. Buradaki unutacaktırlardan mana ilgilenmeyecek manasındadır. Allah-u Teala'nın onları unutması mecazi manadadır. Onlardan Allah'ı hoşnut etmeleri de istemeyecektir. Yani ey azap ehli insanlar, sizler Allah'tan af dilerseniz Allah da sizi bağışlar. Allah'ı hoşnut edecek bir şeyler yapın da buradan çıkın da demeyecektir. Çünkü Allah'ın kararı hak ve vaadi haktır. Allah-u Teala böyle insanların arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak verendir. Şayet bunlar Allah'tan af dileseler bile Allah'ı Allah olarak bilip de af dileyemezler. Bunlar ateşten kurtulmaları için Allah-u Teala'dan af dileseler de kalben Allah'ı inkar eder durumundadırlar. Şayet cehennem ehli olan bu insanların öyle bir hasletleri olmamış olsaydı Allah-u Teala zalim değil ki bunları ebedi azaba mazhar bıraksın. Yani bunlar Allah'ım ben artık inandım, beni buradan çıkart demeleri Allah indinde kabul görmeyecek. Çünkü bunların karakterleri, alın yazıları, kendi arzu ve istekleri Allah'ı inkar etmektir. Onlar Allah'ı her ne kadar biz bildik, gördük, sana itaat ettik deseler de Allah-u Teala indinde geçerli değil. Çünkü Allah onun kaderini biliyor. Onun karakterlerini biliyor. Sonra ne diyecek?
Oradan çıkarsa ben Allah'ı kandırdım diyecek. Ben onu kandırdım diyecek. Ben ona zaten Allah olarak inanmıyor mu diyecek. İnanmıyorum ki diyecek. Şimdi hacca giden insanlar biliyorsun biraz tasadduk ederler. Kabilenin içerisinde giden o ekibin içerisinde bir Pakistanlı bir dilenci, isteyici geliyor. Efendim, hoca efendi de biraz fazla da para veriyor ona. Adam kendi adamlarının yanına gidince ben diyor onu kandırdım. Bak bana bu kadar para verdi diyor. Efendim. Bunu duyan kişi de geliyor hocaya anlatıyor. Hoca da diyor ki ben diyor gaybi bilmem. Ama Allah-u Teala'nın ayeti kerimesi var. İsteyeni boş çevirmeyin diyor. Elini verin. Yani eline verin. Ben verdim diyor. Vazifemi yaptım. O Allah'la kendi arasında diyor. Doğru söylüyor. Evet. İşte o azabı gören kişi de Allah'ım ben inandım. Sen Allah'sın, ilahsın dese de onu oradan Allah çıkarsa ne diyecek? Yandaşlarının yanına gittiği zaman ya zaten biz ona inanmıyoruz ki diyecek. Zaten Allah-u Teala adil olduğu için onu nereye gönderecek? Cennet haram onlara. Onun için bunlar ebedi cehennem ehlidirler.